Resme bas. Resme bas.
Video, video çektim, video.
Altta resim yeri var altta. He, altta resim yeri var.
Dur tamam dur.
Lan resim de çekiyor o anda.
Tamam sus, konuşma.
Allah.
Öküz gibi bakıyoruz şu anda biz ama.
<laughs> Dur dur tamam bakıyoruz.
Tamam böyle bakın.
Manzaraya doğru. Heh.
Güzel bir manzara.
Videosu da olsun.
Böyle az da böyle dönün. Yavaş yavaş.
Ya.
Yavaş yavaş.
Çek.
Yavaş yavaş. Gel. Gel.
Soytar etti bize bunu.
<laughs> Terbiyesizlik yapma, gel. Dön, dağı bulacağız da yavaş yavaş dönün işte.
Bak bak neler yapıyor ya. Aksiyon yapıyor.
Dön.
Arka
Dön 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 dön. Bak şimdi bak böyle yapacağım.
Resim çek arada bir.
Abi sus. Bak şimdi bir de böyle dağı bulacağız, tamam mı? Ben çekerim arada bir. Dur şimdi dağı bulacağız, dur. Bak böyle ha.
Böyle gel biraz Fatih.
Az Fatih sen önde dur ha. Şimdi beraber dönek. Yine beraber. Yine beraber. En son çepki bulacağız.
Çek.
Çepik.
Böyle.
Bak düşeceğiz ama.
Böyle.
Tamam daha kapat amına.